Türkiye'de rastgele olaylar oluyor, bir il seç. 3. Giresun'da fındık virüsü salgını başladı. Diğer çevre illere de yayıldı. Mersin'i Tarsus'tan başlamak üzere yılanlar sardı ve komşu illere de yayıldılar. Eskişehir'de yurt bulamayan öğrenciler isyan çıkardı. Kırıkkale, Kırşehir, Nevşehir ve Aksaray'ı uzaylılar istila etti. Güneydoğu illerinde Suriyeliler isyan çıkarıp bu illeri Suriye'ye bağladı. İzmir'de simide börek demeyenler ile diyenler arasında iç savaş başladı. Ağrı ve Iğdır soğuktan dondu. Maçı yine kaybeden Sivas, Kayseri'yi ateşe verdi. Denizli deniz olmak isterken göl oldu. Kocaeli ve Sakarya savaştı ve iki ilde dümdüz oldu. Diyarbakır'da ana trafoya girip kaçak elektrik çekmek isteyen bir kişi yüzünden Diyarbakır ve çevre iller elektriksiz kaldı. Kars Pixar evrenine ışınlandı. 4.